Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Bakara suresi yirmi sekizinci ayetinde bulunan keyfe tekfurune billahi, buradaki tekfurune kelimesini emsile olarak müzakere edeceğiz. Önce kelime fiil muzari, binay malum, cemi müzekker, muhataptır. Bunun çekimini görelim. Yekfuru, yekfurani, yekfurune, tekfuru, tekfurani, yekfurune, tekfuru, tekfurani, tekfurun, tekfurine, tekfurani, tekfurne, ekfuru, nekfuru, nekfuru. Damiri merfu ile çekmek çok faydalı. Bunu çekelim. Huve yekfuru, hüme yekfurani, hum yekfurune, hiye tekfuru, hüme tekfurani, hünne yekfurne. Ente tekfuru, entüme tekfurani, entum tekfurune, enti tekfurine, entüme tekfurani, entunne tekfurne. Ene ekfuru, nahnu nekfuru, nahnu nekfuru. Meçhul kalıpları az kullanılıyor fakat mutlaka çekilmesi lazım. Meçhullerini meçhulünde çekmiş olalım. Yukferu, yukferani, yukferune, tukferu, tukferani, tukferne. Tukferu, tukferani, tukferune, tukferine, tukferani, tukferne, ukferu, nukferu, nukferu.